Merhabalar dostlar, 30 Ekim 2024'te arkadaşlar Karanlık Oda'da 18'de 18.05'te kimsenin görmediği eşleşmeleri, kimsenin görmediği bir durum arkadaşlar. Onun için adı Karanlık Oda gözüküyor. Kim kimi tutarsa <laughs> demeyelim de hissenin kimin alıp kimin sattığını göremiyoruz. Şimdi buradan baktığımızda daha sonra eşleşmeleri göremiyoruz. MSGO ve Bagfaş arkadaşlar Karanlık Oda'da %2'nin üzerine, hatta MSGO %2.94, %3'e yakın. Bagfaş'ı %2,25 Karanlık Oda'dan artıyla çıktı arkadaşlar. Ekstradan artı bakın. Bagfaş'ın şu andan kaçtan kapattığını bilmiyorum ama karanlık odaya girerken ve çıktıktan sonra %2.25 bir artı sergilemiş. Kardemir %1.10, COM'de arkadaşlar, COM diye söyleyeyim %1 bir artış. Arkasından Bilici Yatırım, Berkosan, Nuh Çimento, Gentaş, Rublenist arkadaşlar. Bunlar da artışla yukarı doğru çıkanlar ki bu videoyu listeyi aşağı doğru çekeceğim arkadaşlar. Videoyu durdurup bakarsınız yine. En çok düşenler Karanlık Oda, Mazhar Holding, Ensari, Smart, Yayla ve Trabzonspor'la İhlas arkadaşlar. Karanlık Oda'da -1'in üzerinde değer kaybeden hisse olarak karşımıza çıkıyor. Yavaş yavaş arkadaşlar tabloyu kaydırıyorum. Siz de videonuzu durdurarak da kendi hisselerinize bakabilirsiniz. Hayırlısı olsun bakalım, yarın neler olacak hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.